En büyük ayıp, en büyük kusur, en büyük şerefsizlik nedir biliyor musunuz? Kendi ayıbını bırakıp, kendi eksiğini bırakıp bir başkasında ayıp, eksik, kusur arayandır. Kendi pisliğini temizlemeden başkasında pislik arayandır. En büyük kusur, çaresiz gördükleri insandan faydalanmaya çalışmaktır. En büyük kusur, mazlum olan bir insanı ezmeye çalışmaktır. En büyük kusur, çaresiz, mazlum insanın çaresizliğinden, garipliğinden faydalanmaya çalışmaktır. En büyük şerefsizlik budur. Bir insan kusuru kendinde
Likey.